Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız da Roblox'un açılmasını bekliyorum. Açıl açıl bitmez. Ben bir videoyu durdurayım. Bir saat sonra. Evet, bir aç. Vıy, oğlum bir açılmaz ha. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, videonun başlangıcını yapacağım. Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber korku asansörü oynayacağız. Girişi neden bu kadar geç yaptım soruyor. Şey, girişi şundan geç yaptım. Şey, iki saat şeyin açılmasını bekledim. Kardeşim. Kardeşim ben seni daha görmedim ki. Vallahi ağzına çakacağım ha. Allah Allah. Kanka girmek istiyorum. Eee kaçacağım koşacağım. En azından para aldık arkadaşlar. Oha. Oğlum dört bin lira nasıl yapayım? Ben altı bin yaparım. Oğlum bak kaç, kaç dakika bitiyor. Baba şarkı dinliyor sabah. Oğlum ben sana şarkının kralını söyleyeyim. Oğlum asansörde bir gelemedim. Aha. Ananı. E ben de. Ananı, balon gidiyor. Balondan kaçmanız lazım. Gerizekalı. Gerizekalı paylanço. Hayvan oğlu hayvan paylançosun sen. Evet, hayvan oğlu hayvan. Çosun. Bizi takip etme lan hayvan. Allah. Bir bana gelmedi lan. E biz de şuraya çıkalım. Kankacığım. Ben geçemiyorum. Ananı iki. Aa, yüz T L aldık. Oley. Arkadaşlar ben robotum. Zzt, benim adım bir iki T V beş. Sizi yok edeceğim. Dünyayı ele geçirme modu aktifleştirirsin. Det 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 det. Arkadaşlar benim ama robot, robot taklidim çok kötü ya. Ben öyle düşünüyorum. Vallahi girdi ağzına sıçacağım. Kim? Anneanne ben bunu biliyorum. Bu en sevmediğim tiplerden.
Affedersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Annem YouTube videosu çektiğimi bilmiyordu da. İyi, iyi, alıp bana bir para bırakmadınız. Bu ne lan? Arkadaşlar çok üzgünüm annem. Annem işte. Hemen. Aa, aslında şunu alabilirim. Radyo. Satın. Dur lan, o kaç T L? Ya elli T L'de. Tamam, şimdi alabilirim. Evet. Biliyorum. Dur lan. Enes Batur biliyorum. Şarkısı. K. S.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Açtım şarkıyı. It's rainy taco. It's rainy taco. It's rainy taco. Just see. Inside, inside.
It's
Rainy taco.
It's raining tacos from out of the sky. It's rose. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Burada hangi şarkı var mı? Ne da yok. It's rainy taco.
From out of the sky, tacos.
O ne lan? Neyse şarkıyı kapatalım. Yani ben bulamadım. Dur lan, buradan çıkacak biliyorum bunu. Ha, katil ben oldum. Yo. Lan is.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No.
Sana seni bıçaklayacağım.
Hepinizi öldüreceğim. Aa, ben böyle oldum. It's raining taco.
Tacos from out of the sky.
Lütfen.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Uy. Ben katil olmuştum. Çok güzel bir his.
It's raining tacos.
Oğlum katiller acaba birbirleriyle konuşabilir mi? Ne? It's raining taco. Biliyorum burada man kafayı var. Lan adı hayvan ol hayvan. Her şeyi kendine. Ananı sik. Abi yeniden ben oldum. Hı, yeniden ben oldum. Ananı sikeyim. Ya ben kaldım. Ağzına sıçacağım. Ne öldürdüm. Ama sıkıştım. Ağzınıza sıçacağım. Vallahi çok fena. We is raining. <laughs> Hemen aldım lan. Oğlum hep katil ben oluyorum.
It's rain
Bakalım sekiz dakika olmuş. Çok fazla değil.
from out of the sky.
Hey, taco.
No need to ask why. Just open your mouth.
Arkadaşlar, aslında katil bir robot. Dünyayı ele geçireceğim demiştim. Ama bir kişi öldürebildim. Ha ha ha. Ben bunu seviyorum. Hiç yapamamıştım.
It's raining
Aa, çıktım.
from out of the sky. Tacos. No need to ask why.
Evet, ben kazandım.
Olmuş. Evet. Biraz daha hız kazanalım, değil mi? İha. Oğlum ben hala böyle miyim? Reset çekeceğim. Aa, Roblox ateş piyu piyu. Ah, ya şu an neden gidiyor? Ha, gitmedi. Güzel. dört sıfır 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 dokuz yetmiş beş seksen dört. Bakın arkadaşlar. Ben bundan korkuyorum şimdi. Ananı sıkayım. Korkutuyor. Arkadaşlar ben sesini çok açtım değil mi? Ha bir de biri öldü yahu. Biri öldü. Vallahi ben çıkacağım. Ben burayı sevmedim. Ananı sikeyim. Aa, çıkamayayım. Lan salak. Orada beklemesene iki saat. Lan vallahi <laughs> baba burada geziyor. Şşt, Poppy Playtime. Ay. Ee, adı neydi lan? Hogi ha. Hogi Vogi. Şşt, Hogi Vogi ağzına yapıştıracağım bir tane. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. üç, iki. Arkadaşlar şimdi ye beni ye beni oynuyoruz. Easy peasy'ymiş bu oyun. Ama başladık işte. Ben ilk önce Eti Puf olacağım. Ne neyse çocuğum işte. Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar video çeker mi? Ben bilmiyorum da bence Bobby oyunda da çocuk. Ben bilmiyorum o çocuk. Hatta Furkan Yaman da çocuk. Daha çocuklar yani. Neyse. Ya istemiyorum ulan, şuna bak. Ama oyun benimle dalga geçiyor. Ben, ama ben izin vermeyeceğim. Ya yuh ya. Oha. Köpek balığı almış. E sen de köpek balığı varsa da beni flash. Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz?
Bakın nasıl kaçacağım. İnşallah duruş değildir. Lan şuna bakacağım. Duruş değil, evet. Tamam lan. Evet. Aa, başım döndü. Aa, başım döndü. Vallahi billahi başım döndü. Aa, takla attıracaksın lan. Oh, oyun bana takla attırıyor. Uy. Başım döndü. Biri veriyesin. Ananı. Oğlum çok fena. Ye ulan. Ye. Tamamını ye lan. İş. Ay imdat. Ya otur ya otur. Acaba ben bir şey söyleyeceğim. Biz altı iniyoruz da nereden çıkacağız? Hayır, orası olmaz. Orası olmaz. Hayatta en azından gözükmüyor. Baba ıy, ıy, bok götürdü. Vallahi otobüse binen bin. Ay. Binmezseniz binmeyin. Vallahi gidiyor. Şoför olarak gidiyor. Çekilin lan önümden. Lan ben nereye oturdum? Ne aldım şimdi ben? Rın rın. Hadi bakalım. Eh, gidiyoruz. Acaba nereye gitse? Hangi bir çılgın yere? Hangi çılgın yere gitse? Siz nereden? Bir şey söyleyeceğim. Ortada dev gibi bir şey yok değil mi? Ha, benim de çok tuvaletim geldi. Neden videoyu başlama? Başladım ki. İlk önce bir tuvaletimi yapsaydım ya. Kaç dakika olmuş? on dört. Tamamdır. Ya vallahi gidiyorum. Aa, drift atıyorum. Arkadaşlar bakın fena drift atacağım bakın şuradan. Driftin kralını görün. Aga be. Drift atamadım. Şimdi babam arabayla. Şimdi bak babamın babam gibi süreceğim. Hakikaten babam gibi süreceğim. Babam arabayı nasıl sürüyor? Aynen öyle süreceğim. Zzzz, yanlış yere dönüyor. İşte böyle drift atıyor benim babam. Deli deli. Deli Necati. Ha bir de Necati çok komik ya. Anan hayır hayır hayır. Hı, arkadaşlar son anda. Arkadaşlar acaba buradan oturarak inersek ne olur? Ha, aslında güzel de iniyoruz oturarak. Bence ben oturarak ineyim. Aa, aa çıktı ya. <laughs> Ya anasını satayım çıktı. Lan it araba it it it. Koltuktan iteceğim o arabayı.
Bu araba yüzünden kaybettim ya. Buna inanabiliyor musunuz? Kardeşim sen... Tamam sen nereye ben oraya kardeş. Kardeş sen malsın değil mi? En azından yemedi. Salak ya. Ben yiyeceğim. Ham ananı. Ya bu çok hızlıymış. Çekil kardeş, ben geliyorum kardeşim. Oh. Kardeş ne yapıyor? Ananı sikeyim. Ay affedersiniz ya, küfür ettim de. Oo, oğlum orada buluşacağız. Ama İlko gitti abi ya, haksızlık ya. İlko gitti anneciğim. Anneciğim. <laughs> Osurdum ya. Oğlum. Oyunda osurulmaz. Ne yapayım işte. Köpeğim geldi. Oğlum ama yine de oyundan nasıl osuruk sesi çıkabiliyor? Oyundan nasıl? Kardeşim çekil vallahi ağzına sıçarım. Hakikaten sıçarım ben, acımam. Herkesin ağzına sıçarım istediğimde. Ha bir saniye lan, benim bir yere param yetiyor mu? Aa, ve, ve, ve. Oğlum fiyatlar coşmuş. Ha dokuz bin para. Ay dokuz yüz yani, ne dokuz bin? dokuz bine vermem ya. Kardeşim. Driftle gireceğim buna ananı. Aa, oğlum. Aga be. Aga be. Ha, bizim okulda hep şu deniyor. Üf, erkek. Aha. Vallahi oraya gideceğim hiç acımadan. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, hiçbir şey söylemeden. Ananı. Aa, aa, aa. Ne iki bin on? He, iki bin on dört. Get in dick. Ha, iki bin on dörtte yapılan bu. Ben sözcük oldu. Ha, ha, bu ışını ışındırıyor. Anne ışınlandım. Anne telefonun sesini kıs. Ya bir de tamam diyor ya. Tamam. Video çekiyorum anne. Biraz sessiz olabilir misin? Annem videodan ne anlar? Ama yoğurdan buradan ne çıkacak? Aa kayıyor.
Sosis. Oğlum bu fena drift atıyor. Ama ağzına sıçayım ya. Burada doğmak istiyorum. Vallahi ağzına sıçacağım oyun. Oyun bak vallahi ağzına sıçıyorum. Heh tamam güzel. Artık burada. Buradan ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Buradan ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Şu boktan ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Hani git git. Git git. Oho. Oğlum bir, bir, bir şey yapamam lan ben bu oyunda. Benim sıfır şansım var. Ya hala bu mu çıkıyor? Oğlum ama bunu şey yapmak çok zor. Bak bak çok hızlı gidiyor. Ha bir de drift atıyor. Baba ama çok hızlı gidiyor. Baba. Ya bu da dur lan, bu arkasından osuruyor mu? Arkasından garip bir şey çıkartıyor. Sesi full arkadaşlar. Kardeş buna binemezsin. Yoksa ben sana binerim. Baba baba hız yapıyorum, hız yapıyorum, hız yapıyorum. Oo, hareketi gördüm. Şimdi hareketin kralını yaptım. İşte gidiyorum. Bir şey demeden anasını satayım. Ya ama ben senin bu mama baba. Ben senin anlamda ben. Hangisi? Başka bir oyuna geçiyoruz. Bunu seveceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir oyun daha buldum. Oğlum ama uzun sürdü ya. Ananı. Oğlum ödüm koptu ya. Oğlum ben neden ödüm koptum da acaba ee, küfür ediyorum. Bak bunu bilmiyorum. E bir, bir de bir şey söyleyeceğim. Hep sesimin böyle böyle, böyle olmasını istiyor musunuz? Her şeyi anlıyoruz. Sesi çok açık. Kalpten gideceğim. Oh. Ne fur? Ya öleceğim. E benim silahım nerede? Neden bende silah yok? Mal mıyım ben? Arkadaşlar ben yukarı... Arkadaşlar ben çok sağlam bir şey yapacağım. Level kaçım lan ben? Level orası. Ben level kaçım peki? Şundan aşağı. Level iki mi? Bir dakika mı kaldı? Ne bir dakikası? Daha ben gidiyorum yükseğe doğru.
Ay yanlış yaptık. Ya la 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 la. Arkadaşlar bu arada ben hayatta Robux harcamam. Ben adiydim çünkü. Yani iyi. Ananı otuz saniye mi? Ne otuz saniyesi? otuz saniye çok az. Aha şu adamla birleş. Arkadaşı ben de geliyorum. Şu köprüyü biraz daha büyütelim. Ananı Ah uh oğlum benim köprüyü tamamen yıktılar be. Ben onu, onu yapmak için ne kadar... Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Bakın. Ne öldürdüm. Ananı. Aa! Koşun. Ananı düşeceğim. Huh, Allah'tan daha fazla gelmiyor. Yanılmışım. Allah çok uzaktan vuracak. Kardeşlerim, birazcık ateş mi etseniz ya? Ben de bir yaşıyorum. Benim de bir canım var herhalde. Şurayı hemen yok etmeliyiz. Ya vallahi geliyor. Allah Allah ben direkt ateş ediyorum. Oğlum Allah'tan büyük olanlar gelmedi. Büyük olanlar çok stres ya. Ya zarar. Vallahi siz yok. Hadi yok edin lan şunları. Köprümüzü sevin. Daha gelirse vallahi. Arkadaşlar ben birazcık şöyle gelirken ateş ediyorum ha. Ananı ya bir dakika mı? Bir dakika daha bekleyemem. Her neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.